Önceki sene Mesir Festivali kapsamında Manisa'ya gelen ve kardeş şehir protokolü imzalanan Çin'in Yiwu kentinde bu yıl on sekizincisi düzenlenen Uluslararası Ticaret Fuarı'na Manisa Belediyesi bir heyetle katıldı. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekili ve Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Koşmaz, Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil ve Nursel Usta Mehmetoğlu, Türkiye Şangay Başkonsolosluğu Ticari Ateşesi Kadir Yazıhan, Belediye Meclis Üyeleri Sezai Gürcan, Süha Akyüz, Haldun Oluç, Serhan Çelik, Hüseyin Alp, Mehmet Palabıyık, Selim Şarkdağ, Bekir Kılınç, Ahmet Buruş, Nazif Sümer, Yasin Demir, Hasan Karabulut ve Hüseyin Ergenci, Ticaret Odası Meclis Üyeleri Ali Bankoğlu, Necip Denktaş ve Mustafa Pala'yla Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaç fuar heyetinde yer aldı. Şangay eyaletine dört saat uzaklıkta yer alan ve Çin toptan ticaretinin çoğunluğunun yapıldığı sanayi kenti Yiwu'da yirmi bir yirmi beş Kasım tarihleri arasında Yiwu International Expo Center'da düzenlenen fuarın ilk gününde Çin Komünist Partisi Yiwu Genel Sekreteri, Yiwu Belediye Başkanı He Meihua, Belediye Başkan Yardımcısı Chen Yong ve Zhejiang Eyaleti yetkilileri yurt dışından gelen konuklarla açılış seremonisinde buluştu. İlk günde yaklaşık on bin konuğun katıldığı ticaret fuarında yabancı konuklar fuarda bulunan standları gezerek ticari görüşmelerde bulundu. Yiwu Belediyesi yetkilileriyle fuarda incelemelerde bulunan Manisa heyeti de özellikle sanayi yatırımları konusunda Çin'in önde gelen firmalarıyla buluşma imkanı buldu. Belediye Başkanı Cengiz Ergün fuarın açılış seremonisini devlet yetkilileri için oluşturulan platformda takip etti. Seremoni sonrasında fuarla ilgili Yiwu Belediyesi yetkilileri Manisa heyetine bilgiler verdi. Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan fuara katılan Manisalı iş adamları da kendi sektörleriyle ilgili iş bağlantıları yaptı. Fuarda kendilerine eşlik eden belediye yetkililerine Manisa hakkında bilgiler veren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'nın gelişmekte olan bir kent olduğunu belirtip ciddi sanayi potansiyelinin olduğuna dikkat çekti. Ergün, Manisa gelecek on yılda eminim en az Yiwu kadar büyük sanayiye sahip hale gelecek. Bu büyüme bugün katıldığımız dev fuarların kurulmasını da beraberinde getirecek dedi. Fuar açılışının ardından yılın her günü açık olan ve Çin ihracatı için önemli rol oynayan ticaret merkezlerinden birisi olan Uluslararası Ticaret Merkezi'ne geçildi. Yaklaşık dört milyon metrekare alana kurulan merkezde ziyaretlerde bulunan Manisa heyeti, Yiwu yetkililerinden fuarda satılan ürünler ve hangi ülkelere ihraç edildikleriyle ilgili briefing aldı. Ticaret merkezinin altmış iki bin iş yerine sahip olduğu, dört yüz bin çeşit ürünün yılın her günü iki yüz on beş ülkeden satıcılarla buluşturulduğu belirtildi.
Resepsiyonun sonunda konuklarla hatıra fotoğrafı çektirildi. Manisa heyetiyle birlikte kürsüde fotoğraf çektiren ev sahibi Belediye Başkanı Hei Meihua, Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve Türkiye delegasyonuyla bir süre sohbet etti. Başkan Ergün, önceki yıl Belediye Başkan Yardımcısı Chen Yong başkanlığında Yiwu Belediyesi'nden bir heyeti Mesir Festivali'nde ağırladıklarını hatırlattı. Yeni yılda yapılacak festivale Yiwu Belediye Başkanı Meihua ve ekibini davet etti. Ergün, kendileri bize güzel ev sahipliği yaptılar. Bizler de onları önceki yıl kentimizde ağırlamıştık. Ben yaklaşan Mesir Festivali'nde Yiwu heyetini yine görmek istediğimi şimdiden belirteyim. İnşallah Sayın Başkan da ekibiyle birlikte Manisa'ya gelirler ve Manisa'nın gelişen sanayisini yerinde görme fırsatı bulurlar dedi.